Merhaba arkadaşlar. Veri bloğuyla devam ediyoruz. Şimdi veri bloğu mblock programında değişken tanımlamak ya da bir prosedür tanımlamak için kullanılır. Ne demek istediğimizi küçük bir örnekle açıklayalım. Şimdi arkadaşlar, veri yani bir değişken aslında bir programlamanın olmazsa olmazlarındandır. Bazı değerleri bir değişken içerisinde tutarız. Mesela buraya bir kukla ekleyelim önce. İşte kuklamıza top eklesek daha güzel olur. İnsan ya da şöyle bakalım, bulabilir miyim bilmiyorum. Var mı? Evet, top. Bir tane top ekleyelim. Bakın. Şimdi ben bu topa tıklayacağım. Her tıkladığımı bunun algılamasını istiyorum. Bir tane değişken ve algıladığı veriyi de hafızasında tutmasını istiyorum. Bir tane değişken ismi oluşturacağım. Şöyle veri bloğundan değişken oluştur diyorum. Tıklama işte alt tire sayısı yapalım. Bu bir çeşit değişken tanımlama yöntemidir diyelim. Ya, boşluk bırakmayız genelde. Türkçe karakter kullanmayız. Şöyle de yapabilirsiniz. İşte ilk harf küçük olmak şartıyla uppercase denir buna. Tıklama sayısı, ikinci kelimenin ilk harfi büyük olacak şekilde. Bunu bu kuklaya ait bütün klıklar için mi kullanacağım? Yoksa sadece bu kukla için mi kullanacağım diye soruyor. Ben bütün klıklarda kullanılsın. Çok önemli değil. Şimdi bakın, tıklama sayısı 0 olsun. Tıklama sayısını 1 arttır, 2 arttır, 5 arttır olarak değiştirebiliriz burayı. Tıklama sayısı değişkenini göster dediğimde şu yukarıda görünüyor bakın. Burada yazacak ben buna kaç kere tıklarsam. Ya da bu değişkeni gizle dediğimde yok oluyor o. Şimdi görmek adına onu gösterelim. Biz bazen gizli arka planda işleyeceğimiz değişkenler de tanımlayabiliriz. Her şeyi burada görmeye gerek yok. Şimdi bakın, topum burada. Alıyız. Olaylardan gidip tıklanıncayı alabiliriz. Ancak biz şöyle bir şey arıyoruz. Bu kukla tıklanınca olması gerekiyor. Bunları zamanla hani alışırsınız. Bu kukla tıklanınca ne yapsın? Tıklama sayısını 1 arttırsın. Gelelim veriye. Tıklama sayısını 1 arttır diyelim. Bakın şimdi her kuklaya tıkladığımda bakın 1 oldu. 2 tıklıyorum. Her tıkladığımda artıyor. Belli bir devreden sonra işte dursun falan gibi bir şeyler yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi bu veriyle ilgili çok basit bir oyun yapalım. Nasıl bir oyun yapacağız? Şöyle bir oyun yapalım. Bu topa rastgele tıkladığımızda artıyordu ya. Normalde hani onu yapmıştık. Topa tıkladığımızda artsın ancak top da sürekli bizden kaçsın. Yani biz aslında topu yakalamaya çalışalım. Mouse'la üzerine gittiğimizde top bizden kaçsın. Eğer tıklayabilirsek puanımız 1 artsın. Bu mantıkta bir oyun yapacağız şimdi.
Şimdi bunu yapabilmek için öncelikle sahnemizi iyi tanımamız lazım. Sahnemiz arkadaşlar, sahnemizin büyüklüğünü bilmemiz lazım. Çünkü topu rastgele bir yerlere taşıyacağız. Kendisi otomatik olarak her üzerine geldiğimizde kaçacak ve bir yerlere gidecek. Şimdi bakın, eksi y eksenine baktığımda top şurada dursun. En dip nokta buraya kadar gidebilir. X eksenine baktığımda 217. Kaç olsun? İşte 210 olsun. Yani şurayı geçmesin. 210 hizasını geçmesin. Eksi 210 ile artı 215. O zaman bir tane veri tanımlıyorum. Değişken tanımlıyorum. Diyorum ki x sol, sol taraf. Bu benim için x sol. Bir tane daha değişken tanımlıyorum. Ya da bunu bir yere not etsek, değişkenle yapmasak da olur. Sadece tıklanma sayısını tutalım. Çünkü değişkene doğrudan değer atamak burada çok mümkün olmuyor. Aynen öyle yapalım. Sadece not alalım bunları bir yere. Not defterine yazalım unutmamak için. Evet, kaçtı? 200 x eksi 210 ile x 215 arasıydı. Şimdi y'ye bakalım. Y'ye baktığımda şuraya kadar gelebilsin maksimum. Bakın 149 eksi 149 ile işte şöyle şurası olsun, üst kısma çıkmasın. Eksi 37, pardon 123 artı 123 arasında olsun. Y eksi 143 müydü? Yanlış mı hatırlıyorum? 140, 140, 140 ya da 150 de olabilirmiş. Aynen 150 yapalım. 150 ile 127, 130. Y 130. Bu aralıkta bir ekran. Aslında bizim bir çizgimiz var burada da bu çizgiyi dışarıya taşmayacak gibi düşünün bunu. Yani bu aralığın dışına çıkartmayacağız. Rastgele sayıları bu aralıkta üreteceğiz. Evet, işte burada X ve Y değişkenleri tanımlayabiliriz. Yani deriz ki X şu, Y şu olsun diyebiliriz. Hatta öyle diyeceğiz. Bu bir dursun ekranda. Ben bunu kapatmayacağım. Evet, şimdi X noktası, X diyorum. Bu benim X'imi verecek. Yani bu topun X'i olacak. Bir de Y tanımlıyorum. Bu da benim topumun Y'si olacak. Ben rastgele bu topa konumlar vereceğim. O zaman şöyle yapalım. Tıklandığında öncelikle bir deneme yapalım. Hani tıklandığında sürekli olarak işte 0.5 saniyede bir topa rastgele konum atasın. Konumu nasıl atarız? Konumu şöyle yapalım. X'in, pardon, harekete gidelim. Bu top seçiliyken X bir noktaya gidecek, Y bir noktaya gidecek. Peki X'i ne olacak, Y'si ne olacak? İşte burada, şurada işlemlerde hatırladınız mı? Sanırım işlemlerdeydi. Yanlış hatırladım. Evet. 1 ile 10 arasında bir sayı tut. Şimdi X'im benim neydi? Hemen bakıyorum. X'im eksi 210 ile eksi 210 ile eksi 215 2, artı 215 arası. Y neydi? Eksi 150 ile, yine şunun aynısını alacağım. Eksi 150 ile 120, 130 muydu? 130'du galiba. 130'du. Evet, almış olduk. Şimdi rastgele bir sayı oluşturdum ve her 0,5 saniyede bir bunu değiştireceğim. Şimdi bakın çalıştırdım. Evet. Rastgele bir yerlere gidiyor ve ekranın hiç dışına çıkmıyor bakın. Çünkü bu aralıkta üretiyoruz bu sayıları. Bu bir yerlere sürekli gidecektir. Evet. Hatta başka şeyleri de kullanabiliriz burada. Şimdi rastgele konum benim için sürekli 0,5 saniyede bir üretilmeyecek. Şurada dursun, kaybetmeyelim bunu. Ona başka bir özellik yapacağım. Hatta şöyle yapalım. Blok diyelim. Bir blok oluşturalım. Bakın veri ve blok. Burada bir değişken oluştur olduğu gibi bir blok oluştur var. Bakın konum at. Konum üret diyelim bu bloğu biz. Bakın bu farklı bir blok olacak. Konum üret diyorum. Evet. Bakın tanımla. Konum üret diye bir değişken tanımladım ve bunu buna bağlıyorum. Bir blok tanımladım aslında. Artık konum üreti çağırabilirim. Yani şöyle diyebilirim. Olaylar tıklandığında benim için veriden bir tane konum üret diyebilirim. Bakın şimdi ne olacak? Bir kere tıklayacağım. Her tıkladığımda bir tane konum üretilip gelir bana. Ben yeri geldiğinde bu konum üreti çağıracağım şimdi. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Tıklandığında topumuz bizden kaçacağı için mouse'un üzerine gelip gelmediğini kontrol etmemiz gerekir, değil mi? Yani mouse buraya geldi mi, değdi mi diye kontrol etmemiz lazım. O zaman şöyle diyebiliriz. Bu top fare okuna değdi mi? Sürekli kontrol etsin bunu ve eğer diyelim. Eğer değdiyse konum atsın. Yeni bir konum atsın.
İşte bu durumda siz topu bir türlü yakalayamayacaksınız. Bakın kaçıyor. Yani rastgele bir konuma kaçıyor. Hiç yakalayamayacağız. Ama eğer bunun üstüne gelip de tıklama şansı, çünkü değiyorsunuz. Yani değdiğiniz anda ondan önce tıklayabilirseniz puan alacaksınız demektir. Evet arkadaşlar, şimdi buraya kadar tamamız. Artık üzerine geldiğimizde bizden kaçmasını yaptık. İşte buna tıklandığında puan eklememiz gerekiyor. Onu nasıl yapacağız? Şimdi hatırlarsanız buna tıklama olayını şöyle yapıyorduk. Olaylardan geliyorduk. Bu kukla tıklanınca diyorduk. Şimdi bu kukla tıklanınca gelsin hop, şuradan tıklanma sayısını neredeydi? Silmedik umarım. Şunu seçelim bir. Evet. Y'yi değil de tıklanma sayısını 1 arttırsın. Her tıkladığımızda 1 arttıracak. Bakalım hani tıklayabilecek miyiz? Ben hiç zannetmiyorum ama evet, oynuyorum şu an. Maalesef kaçmıyor. İsterseniz kaçmasını bir durduralım. Bakalım ekliyor mu diye bakalım. Bakın ekliyor. Ama maalesef ya imkansız, neredeyse imkansız bir oyun yaptık. Bu oyunu biraz imkanlı hale getirmek için şöyle bir şey. Aha, tıkladım. Bir tane tıklayabildim. Maalesef yapamıyorum. Yani çok zor. Ama bir taneyi başardım. Biraz daha imkanlı bir hale getirmek için şöyle yapabiliriz. Şimdi fare okuna değdiğinde konum üretiyoruz ya. Aslında şu sürekli tekrarlama işini çok bir nebze yavaşlatabiliriz. Yani bunu 0.1 dersek hani saniyenin onda biri hızında yaparsa belki tıklama şansımız olabilir. Büyük ihtimalle de olur. Bakın 4, 5, 5 olmadı, 4, 5 oldu. Evet. 6 oldu. 7 oldu. 6, evet, 7. Bir tık daha hani daha basit bir uygulama oldu. Biraz daha yavaşlatmış olduk. Şunu ne kadar arttırırsanız hani 0.2 yaparsanız biraz daha yavaşlar. 0.3 yaparsanız daha da yavaşlar. Daha rahat tıklanmış olur. Bu şekilde bir uygulama oldu. Bunu da kaynak dosyaları olarak ekleyeyim.